PhantomGamer'ın herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Ee, bugün Minecraft'ta Skywars oynayacağız. Crafters e, isimli serverdayım. Şu chestleri açmaya çalışıyorum ya. Ee, bu video önce Survival Games videosu çektim. üç kere. üç kere dediğim yani üç ellik Survival Games videosu çektim. Üçünde de öldüm ve galiba ikisinde hacker geldi. Birisinde tabii e, Iron Set falan adam gelince doğaldır yani. Mantıklıdır. Neyse, e, burada oyun birazdan başlayacak. Şu anda yani bir adam çıksa bile pek bir şey olmayacak. Zaten on ikide on iki. Minecraft'ta gerçekten çok uzun zamandır oynamıyorum. Öf. Yani Skywars'ta team olan bağlandığını bile unutmuşum yani. Abi tamam, ne yapıyorsunuz gençler? Tamam, şaka yapıyorum ya, şaka yapıyorum. Ee, İnşallah en azından bir diamond kılıç falan. Şaka yapıyorum. Yani bir güzel kılıç çıksın diğerlerine göre de. Kalından mıyız ama? Tamam, tamam, tamam. Oo. Burada bir şey yok. Çok tuhaf. Oraya bir şey koyarlar ta diye tahmin ediyordum gerçi ama neyse. Ee, en azından chest plate geldi arkadaşlar. Yani abi chest plate chest plate'ti valla. Tek bir tane tek bir tane sandık var. Ciddi misin? Ha şunu yapayım. Abi bari crafting table'da koysaydın. Abi ciddiyim bari bir. Gerçi crafting table'ı yaparım ya. Ama birazcık ah, şurada da var sonra. Aynen, bir tane crafting table yapacağım. Tamam. Tamam. Za. Aa, abi ben aşağısını görm. <sighs> Oh, tamam, şunu çıkartalım. Kendimi durmadan şeyde sanıyorum. Survival Games'te sanıyorum. Abi poison bitecek misin?
Aa, aslında ortaya şeyi atmayı dene deneyebilirim. Ee, şu Bottle of Enchanting'le de basalım kendimize. Şu an yanımda adam gelmiyor inşallah. Tamam. Ee, kırk tane Bottle of Enchanting'le on üçüncü levele gelebiliyormuşuz. Ortaya gitmeyeceğim, ortaya gitmeyeceğim. Ee, bayağı iyi item çıkarttık ya. Fena olmadı. Şu dört, şunu beşe al. Şunu şöyle al, şunu şöyle al. Tamam. Oh, az kalsın düşüyordum. Şunu alalım. En azından yemeğimiz olur. Ee, ortaya açıkçası git. Tamam ya, gidelim. Oo, yalnız bayağı bir canım gitti. Hemen şurada Apple yiyelim. Keşke Golden Apple olsaydı. Tamam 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 tamam. Güzel güzel güzel. Hiç fena bir şeyler değil bunlar. Bir de Sharpness da geldi. Tamam, Sharpness da geldi. Süper süper. Süper arkadaşlar, süper süper. Geldiğim için pişman mı olmalıyım yoksa yani sevinmeli miyim? Bilmiyorum. Çünkü itemlar bayağı bir güzel geldi. De ortayı sömürmüşler. Büyük ihtimal yani burada aşağı inmek için bir yer vardır. Ee, bir tek orada item bırakmışlardır. Yok abi, her şey bitmiş, bitmiş. Her şeyi bitirmişler valla. Oo, tamam. Şunu şöyle ee, karşıya doğru yol yapacağım. Hatta ortaya gelen adam da herhalde şeyle geldi. Abi tamam, ben o kadar lag varsa gitmem zaten. Ee, ama sorun şu, benim base'im hangisiydi ve ben nasıl döneceğim? Sharpness bir var. sekiz virgül yirmi üç. Oha, amma çabuk acıkmışız. Abi o kadar oldu mu be ya? Yok, bir efekt falan da vermiyormuş. Efekt. Efekt deyince aklıma şey geldi. Eskiden kullanıcı adımı durmadan efekt koyardım. Efekt ne? Ne demeye çalıştığımı bilmiyorum. Düşünsenize Minecraft'ta şöyle bir şey geliyor. Tatlı zırh. <laughs> Yani Survival Games'e direkt şey eklerlerdi. Tahta bulma. Sonra zırh yapardık. Fena olmazdı aslında ya. Umarım burası kendi base'imdir bu arada. Aynen burası benim base'im. Aynen burası benim base'im. Arkadaşlar da dediğim gibi başkasını başkası almasın. Hiç, yani. Uy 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 uy. Abi. Adam bir poison falan atacak galiba. Abi ben buraya bir yere şey koymuştum. Crafting. Arkadaşlar yalnız burası, yanlışım yoksa burası kesinlikle benim base'im değil. Herhalde adam aşağı inmemi falan bekliyor. Beklesin, beklesin o. Üç kişiden birisiyim. Bir tanesi karşıda. Biliyorum. Şu an tahminimce şuradaki adam çok pro. Kaçtı kaçtı kaçtı. Gel abi ya, gel şuraya. Hah tabi tabi kaçarsın, anca kaçarsın sen. İki kişi kaldı ve onlardan bir tanesi bu eleman. Oha, kılıcımı attım lan. Keşke F T V'min olduğunu göstermeseydim. Ama ben F T V diyorum ya. Aklımda F T V kalmış. F A S olmayacak mıydı o? Abi az kalsın düşüyordum. Abi az kalsın düşüyordum. Adam büyük ihtimal beni vurmak için hazırlanıyor. Gelsin abi, gelsin o, gelsin, ben bekliyorum, merak etme. Merak etmesin ya, gelsin o. Oy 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 oy, T N T T N T sıkıntılı bak. Tamam tamam. Abi otuz bir tane plankim var, hemen koymalıyım. Adam patlatacak tabii, onu bekliyor. Onu bekliyor. Tabii ben de kandım, ben de kaldım. Bir tane seyirci var, kim acaba? Şu yan güvenlikleri. Birazcık da sen gel abicim. Gel. Abi şimdi çete yazasın var, adamsan gel. Abi bağırma bağırma.
Aha, ben de Skywars'ta team olacağım. Aynen aynen. Abi patlatacak abi bu, kesin patlatacak zaten. Oy bak. Şimdi artık tehlikeli bölgedeyiz. At oy. Elinde kal e, abi Ender Pearl'ü var adamın. Aa, o Golden Apple'da yedi bu. Abi altı dakika kaldı. Zıpladım vallahi. Gel lan gel lan. Adam sen gel lan. Abi abi ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Tövbe ki. Olsun ya olsun. İyi iş çıkardık sonuçta. Ee, neyse arkadaşlar, biliyorum video bayağı bir kısa oldu. Ee, ama bitireceğim. Zaten Skywars tek bölümlük çekmek istiyorum. Öyle uzun çekmek istemiyorum. Neyse, videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bye.